Merhaba Leyuha kanalıma hoş geldiniz. Bugün Nezuni'nin Mehi üyesinin All For You adlı şarkısını izleyeceğiz. Bu All For You kimin şarkısı bilmiyorum bu arada. Hangi kişinin, Hangi yani All For you çok kullanılan bir isim oldu. Janet Jackson olan All For you. <laughs> Neyse. Ee, normalde şey vardı. Bizim mark vardı. O niye çıkmadı bilmiyorum. Öncesinde çıktım ya da emin değilim. Ama Mihi'nin sesi fena. Mihi diyeyim o konu. Emin değilim bu arada. Evet, normalde Japonya çok aşırı neşirim. Kore olduğu gibi. Ama ilk defa böyle bir isim görüyorum. ondan bir isim değil sanırım. Neyse. Dilerseniz geçelim mi izleyelim. Daha fazla video istiyorsanız Nezih hakkında veya Limoujin'in servisi hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. kalmadı da olursa olsun. Sevinirim. Oh. Kolerisi baya iyi bu arada. Ben başta biraz baktım. Kolerisi bayağı iyi. Ay diyet yapıyorlar. Nice. Başlangıç baya. Nice. <laughs>

yazılı okuyor sanırım. Yanlış anlamadıysam veya analiz etmediysem eğer. <laughs> mm. Nice. Wow. nice. Ah.

Okay, okay, oh, hey. nice. wow, wow, wow. Oğlun sesinlerin ne kadar hoş, oha. Bayıldım lan, çok güzel.

Woo! Wow. Lan bu ne böyle? Biz ne izliyoruz? Yes. <sans> 내 린, 와 나, 그, 니, 가, 니, 가, 니, 가, 니, 가, 가, 인지 그건 내 가, 아 니, 라도 다른 누구라도 이젠 그런 마음 버릴래

와우 wow. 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 <laughs> uh. I'm n i n e t o u c i n n e I'm e u m a Nice iyi yeah, yüksek notası Can alıcı Sorry. Yes Alkış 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 Bayağıydı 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 Güzelle. Ne? Ah, neyse abi, videonun sonu diyeyim. daha fazla ne hakkında veya hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sendirip kendiniz bakın görüşmek üzere diyorum. Bye bye.